Dört yıl önce motor kazası geçirdim. Omurilik felci kaldım. Deprem durdu. Üstte bizim komşu var, Onur abi. Geldi, Baran dedi, arabamı getirdi, yürü çıkıyoruz dedi. Arabaya bindirdi beni, çıktım dışarıya. Sonra üç dakika sonra yine sallandık. Sonra işte buraya Mina Parkı'na geldik.
O günden beri buradayız.
O günden beri buradayız işte.
İlk gün
altı Şubat'tan beri, sabahından beri, saat dört buçuktan beri. İlk gün işte çok rezillik çektik ama o günden sonra işte çadır geldi. Ya işte elektrik yok, su yok.
elektrik yok, su yok.
Onlardan çok sıkıntı yaşıyoruz. Bir de akülü arabam şarjı hemen bitiyor.
Bozuk.
Bozuk, her tarafı kırılmış. Gördüğünüz gibi işte. Ya hayırseverlerden bir yardım bekliyorum ya. Elektrikli akülü sandalye için.
Yani engellilere yani hak tanınmıyor. Engellilere öncelik tanınmıyor, anlayış yok. Engellimiz var diyoruz, beze ihtiyacımız var diyoruz. Bizim de engellimiz var diyorlar. Herkes izdiham yaşanıyor, izdiham. Ben bunu kimseye anlatamıyorum. Engelli bir anne olarak çok üzülüyorum. Yani engellilerin öncelik olmasını istiyorum ben. İnanmıyorlar. Hastamızı gösterdiğimiz halde inanmıyorlar.
Depremi Adana'da evde yaşadık. Depremin e, ertesi gün yine deprem oldu. İşte iki gün sonra da sahada engellilerle çalışmaya başladık. Tespit ve temin e, çalışmaları yapıyoruz. Bugüne değin tekerlekli sandalye, sonda, hasta bezi gibi medikal ürünleri engelli arkadaşlarımıza ulaştırdık. Bunun dışında gıda, buna benzer insani yardım taşıyoruz. Maalesef bu ülkede e, bu tip durumlarda gözden çıkartılan ilk grup engelliler oluyor. Maalesef bu afette de bu gerçekle yüz yüze geldik. Şu anda bölgede ciddi bir hasta bezi, sonda ve tekerlekli sandalye gibi ama özellikle hasta bezi ve sonda ihtiyacı var.
Tek oğlum değil, ben bütün engelliler olarak konuşuyorum. Engellilere hiç saygı diye bir şey yok. Yok. Buranın güvenlikleri bile ya yardımcı olmuyorlar engellilere. Beş kere, on kere, on gün üst üste gittim. Oğluma elektrik çekin dedim. Oğlumun yatakları var dedim. Havalı yatak çalıştıracağım dedim. Tamam git arkandan geliyorlar. Tamam git arkandan git geliyorlar. Hep bizi oyaladılar. Oyaladılar. Ve benim oğlumun durumu şu an çok kötü. Özel yara bakım ilaçları kullanıyorum. Ücretli alıyorum. Yani ben öbür ilaçlardan kullanamıyorum. Benim oğlumun yatak yaraları çok. Özel yara bakım hijyen, hijyen ilaçları kullanıyorum. Ve bir gün depremin olduğu gün oğlum yerde yattığı için şu an yaralarımız geri tahriş oldu. Yaralarımız şu an çok zor durumda, çok kötü durumda. Hastaneye gitsem ne yapacak? Ben zaten üç ay yattım hastanede. Yarayı kapatamadılar. Ve şu an yine mağduriyetteyiz. Baba da yok, yetim. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Her fırsatta ağzını açan hep engelli kardeşlerimiz diyor ya, bunun ne kadar yalan olduğunu şu deprem günlerinde görüyoruz. Engelli insanlar hasta bezi bulamıyorlar, gıda bulamıyorlar, ısıtıcı bulamıyorlar, çadır bulamıyorlar. Bulsa dahi ulaşması çok zor oluyor. Yani e, işin üzücü tarafı, yani normaller e, bulabiliyor mu da engellilere bir şey yapalım deniyor. E, o zaman engellilerin hepsini ne yapalım yani? Engelli yurttaşlar bu ülkenin vatandaşı değil mi? Bu bölgedeki engelli insanların acilen bir sağlık taramasından geçirilmesi gerekiyor. Tespiti gerekiyor. Hangi bölgede kaç engelli var? Engellilerin ihtiyaçları neler? Biz sivil toplum olarak, kişisel inisiyatifler olarak uğraşıyoruz elbette. Fakat sorun öylesine büyük ki bunun bir kamu politikasıyla çözüme ulaşması gerekiyor. Yani Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ne yaptı mesela engellilerle ilgili? Devletin ne çalışması var? Hangi bölgede kaç engelli var? Depremden önce engelli olan insanlar ne durumda? Deprem nedeniyle engelli olan insanlar ne durumda? Kamunun, devletin, e, ne Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın, ne ilgili bakanlıkların, hiç kimsenin engelli yurttaşlara yönelik bir kaygı duyduğunu zannetmiyorum.